Türkiye'nin çok önemli konuları var. Siyasette var ya da işte görüyorsunuz dış politikada yaşanılan gerilimler var ve bunların yanında yine bir koronavirüs tablosu var ve bundan da e, kurtulamıyoruz. Çok da sıcak bir gündem, yakıcı bir gündem olarak önümüzde duruyor çünkü insanlar yaşamlarını yitirmeye devam ediyor. İşte Fahrettin Koca sosyal medya paylaşımı. yüz binden fazla test yaptık. yüz bin yüz dokuz test yapıldı dün ve vaka sayısı bin üç yüz on üç olarak açıklandı. İyileşen hasta sayısı bin iki olarak açıklandı. Bazı illerimizde özel tedbirler almak zorunda kaldık. Tedbirlere birlikte uyarsak başarılı olabiliriz. Sonunda yenilen virüs olacak ama bu cümlenin altını doldurabilmek lazım. Bir yandan Sağlık Bakanlığı açıkladığı rakamlar şüphe uyandırıyor deniliyor. Bir yandan Sağlık Bakanlığı altını doldurması gerekiyor. Diğer yandan da biz bu virüsü yeneceksek herkesin dikkatli davranması gerekiyor. Şimdi hemen bir Türkiye'nin koronavirüs tablosuyla başlayalım. Sonra da Türkiye'nin, sizin, bizim, dünyanın gündemini de hızlı hızlı ekranlarınıza taşıyalım.
Yoğun bakıma gönderecek miyiz, göndermeyecek miyiz, ne cins tedaviler uygulanacak? İki servis var ama yeniden açılan, yeniden açılan.
Yeniden açılan.
Tabii acillerde beyin kanamasıyla geliyor hasta. Covid pozitif çıkıyor, beyin cerrahisine alıyorsunuz. Nasıl düğüm oldu anlatamam size.
Koronavirüs kördüğüm bini geçti, bin beş yüze dayandı derken yirmi beş Ağustos'ta bin beş yüzü de geçti günlük koronavirüs vaka sayısı. yirmi altı Ağustos'ta hedeflenen yüz bin test sayısı geçildi. Yeni vaka sayısı bin beş yüz ikiden bin üç yüz on üçe geriledi. yirmi kişinin hayatını kaybettiği yirmi dört saatte ağır hasta sayısı otuz kişi birden arttı. Ancak bu düşüş tehlikenin nedenli korkutucu olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Kapanan yoğun bakım servisleri yeniden açıldı. Uzmanlara göre göründüğünden çok daha fazla vaka var. Koronaya yakalanan isimlerden biri de Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan. Babacan durumunu sosyal medyadan duyurdu. Profesör Doktor Esin Şenol da acı tabloları İlker Karagöz'de Çalar Saat'te anlatarak uyardı.
Çember o kadar daraldı ki yakın çevrenizde, aynı sokakta, hatta aynı mahallede sayısız telefon alıyorum. Her sosyoekonomik düzeyden. Bizde iki yüz tane başvuru oluyor. İki günde iki yüz tane gerçek hastalık belirti ve bulgularıyla kapının önünde kuyruklar olarak başvuru oluyor. Yani ciddi belirti ve bulguları olan ve yüksek olasılıkla Covid çıkacak kişiler.
Gazi Üniversitesi Hastanesi'ndeki koronavirüs tablosu böyle. İstanbul Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Tufan Tükek'e göre de yakında iki binli rakamları göreceğiz. Çünkü önlemler, uyarılar yetersiz kaldı.
Birinci dalganın ikinci pikine doğru son hızla gidiyoruz. Hala etkin önlemlerin masaya konulmamış olması ve hala insanların Hiçbir şey yokmuş gibi davranabilmesine ben dehşetle bakıyorum.
Koronavirüsün yayıldığı alanlar belliyken yeterli önlem alınmadan üzerine bir de okulların açılacak olması yeni çıkmazları beraberinde getirebilir. Profesör Doktor Şenol çocuklarda da yayılımın görüldüğünü, hatta iki yaşında hastası olduğunu açıkladı.
Bir görüntülü arama yapmak istedi birisi. Çok da böyle e, şey sıkıntılı durumda genç bir çift. Anne hasta, Covid pozitif, çocuk iki yaşında Covid pozitif. Ortadaki genç adam çalışıyor ve ikisine birden bakıyor ve o eve kimse girmek çıkmak istemiyor. Ben o telefon görüşmesinden sonra yarım saat kendime gelemedim.
İşte bu nedenle okulların açılması çok kritik. Özellikle de kronik hastalığı olan çocukların kesinlikle uzaktan eğitim alması gerekiyor.
Bu bir afet. Ee, uzaktan eğitim yolunu bulmak zorundalar. Hiç öneremeyeceğim kronik hastalıkları olanların gitmesi. Okullar toplumda salgın kontrol edilmeden açılamaz. Yani nasıl düğüm olur anlatamam size.